Hoş geldiniz Mirza Bey.
Çiğdem, Mamak haritasıyla bizim arazilerin olduğu haritayı bir getirsene.
Tabii efendim.
Ne oldu Mirza Bey? Daha yeni iş bağladık. Ne geç aklınızdan?
Geri dönüşüm.
Anlamadım.
Geri dönüşüm işine gireceğiz İdris Bey. Kendi enerjimizi kendimiz üreteceğiz. Bence bu arazi en uygunu. Ne dersiniz İdris Bey?
Haklısınız efendim.
Buraya geri dönüşüm tesisi açacağız. Bizim tüm işimizi kolaylaştıracak. Maliyetimizi düşürür. Çiğdem, bununla ilgili gereken araştırmaları yap. Gereken makineler için teklif al.
Şey...
Ne?
Mirza Bey...
Çiğdem, dediğimi yap.
Peki efendim.
Bu araziyi almakla iyi yaptık. Ama yanındaki araziyi de almamız lazım. İdris Bey, siz bununla ilgilenin.
Buyurun efendim.
Uygun bir fiyat verin.
Emredersiniz efendim.
Sabriye teyze teşekkür ederim. Ne gerek vardı?
Ay ne zahmeti kızım, adettendir.
Denizciğim çok geçmiş olsun. Neler atlatmışsın öyle. Zor bir ameliyatmış.
Vallahi geçti gitti Kadir abi. Sağ ol.
Eh Saadet Hanım, siz nasılsınız?
Sabriye Hanım çok iyiyim. Hamdolsun, teşekkür ederiz.
Bu arada bak oğlum, Saadet Hanım e, bizim Leyla'nın kocasının babaannesi. Saadet Hanım, oğlum Kadir askerden yeni geldi.
Aa, çok memnun oldum evladım. Maşallah pırıl pırıl bir genç, çok memnun oldum.
Ay bu arada iyi ki geldiniz Saadet Hanım, valla döndüğünde babasının hastalanacağı tuttu. Hay Allah, böyle geldim de üst üste geliyor işte.
Öyle oldu ama ne yapalım? Atlatacağız hep beraber inşallah, değil mi?
Deniz iyi çok şükür.
İyiyim iyiyim. Ameliyat da iyi geçti.
Ah, Leyla'm da geldi.
Leyla dur, yardım edeyim.
Gerek yok, ben hallederim.
Zahmet verdik be evladım.
Ne zahmet.
Ben almayayım ablacığım.
Teşekkürler Leyla.
Afiyet olsun.
Babaanne, şu an çok yoğunum. Hiçbir yere gidemem. Daha sonra giderim. Şu an çok işim var. Kapatmam lazım.
Almak istediğiniz makinelerin fiyatı.
Tamam Çiğdem, sağ ol.
Babaanne, şu an çok yoğunum. Deniz'in ziyaretine şu an gidemem. Hem Yağız'ın nikahına da gidemedim. Ayıp oldu.
Yandaki arsa sahibiyle konuştum. Makul bir fiyat alıyoruz efendim.
Tamam, hiç düşünmeden direkt al.
Hemen.
Sana demedim babaanne. Çok yoğunum. Babaanne, bak sen beni duymuyorsun ki. Sen beni dinlemiyorsun ki.
Dinliyorum. Dinliyorum da sana güvenmiyorum. Herkes burada. Herkes geldi. Bir tek kızın ablasının kocası olarak sen yoksun burada. Ayıp. Ne yap yap gel. Bir kere her şeyi bir kenara bırak. Sana yakışmaz, sana. Tamam. Anladım, tamam. Oh.
Ay misafirliğe gelmiş gibi olduk. Ne zahmet ettin Leyla'cığım.
Olur mu canım öyle şey? Afiyet olsun.
Ablacığım sen onu oradan al istersen.
Bu ne?
E, bir şey değil, alayım ben onu.
Ya aşk olsun Leyla, kaç yıllık komşunum yani. Benden de mi saklıyorsun?
Yok canım, olur mu öyle şey?
Sabriye Hanım, o elinizde tuttuğunuz şey benim Leyla'ya hediyem. Utandırmayın kızı. Zorlamayın isterseniz. Ha?
Evet anneciğim, bırak istersen.
Hediye dediniz, iyice merak ettim şimdi. Ayol zarfın içinde ne olabilir hediye?
Anne, zorlama istersen ha.
Ayol ben bu kızın manevi annesi sayılırım. Gülme kız. Döndü burada yoksa ben varım. Ama bunun içinde de ne olduğunu öğrenmeden bırakmam.
Kız istemiyor dedik.
Ayol utanacak, sıkılacak ne var? Yani ben şunu şuncacık halini bilirim. Bana göstermeyecek de kime gösterecek?
Sabriye Hanım zorla mı bakacaksınız içine?
Evet anne, ne inat ettin ama bırak şunu.
E, tamam Sabriye teyze, bak. Ama lütfen aşırı tepki verme. Utandırma beni.
Ne? Oha! Tabu bu. Kaç dönüm arazi. Kız senin mi bu? İnanmıyorum.
Anne, yavaş istersen ha.
Oğlum ne yavaşı ne yavaşı. Koca arazi Leyla'nın olmuş. Maşallah. Saadet Hanım siz de kesenin ağzını açmışsınız. Vallahi ne büyük hediye bu.
Sabriye Hanım, Leyla her şeyin en iyisine, en güzeline layıktır.
Teşekkür ederim babaanne.
Ne demek? Biz her zaman senin yanındayız. Yalnız Leyla, yorgun gözüküyorsun evladım. Boşluk bulunca aralarda biraz dinlen, tamam mı?
Tamam, hiç merak etmeyin.
Mirza'yla da konuştum, geleceğim dedi.
Tamam, ya önemli değil, gelmesine gerek yok.
Ay kıyamam. Benim iyi huylu, anlayışlı çocuğum. Bana bak, burası hastane. Bin türlü ihtiyaç olur. Eğer bir şey olursa hemen babaanne. Ha?
Çok teşekkür ederim. Bir şey olursa ilk arayacağım insan sizsiniz zaten.
İyi bak kendine.
Ay Kadir, sen miydin? Kusura bakma, görmedim, pardon.
Önemli değil. Ben de seni merak ettim. Annem sağ olsun fırsat vermedi ki. Nasılsın Leyla?
İyiyim, sağ ol. Koşturuyoruz işte, yorulduk birkaç gündür.
Haklısın tabii, bu işler kolay değil. Enişte bey buralarda değil herhalde, göremedim.
Yok, o biraz yoğun bu aralar, gelemedi.
Vallahi ne yalan söyleyeyim, evlenmene çok şaşırdım.
Evet, biraz ani oldu.
Ay görüyor musun Leyla'ya koca araziyi vermiş. Vallahi şaştım kaldım.
Sabri ablacığım, ablamın yüreği güzelliği. Oh, daha kaç arazi eder. Ee, ablam bir tane ama Mirza eniştem de farklı değil. Sağ olsun benim için neler yaptı. Hakkını ödeyemem vallahi. Ay, abim arıyor.
E açsana kız.
Ay, açamam, ne diyeceğim? Ablamın evlendiğini bilmiyor, benim ameliyat olduğumu bilmiyor. Parayı nereden buldunuz diye soracak şimdi.
Ay ama çocuk askerden arıyor. Bak telaşlanır, bir geçiştiriverirsin.
Abicim. Yok abicim, evde değilim. Arkadaşlarımlayım ben. Annem mi? Ay, yok, duymamıştır o da. Her zamanki gibi sessizde kalmıştır telefonu. Ablam şey çalışıyor işte. Ha. Ya abi sen bizi boş ver de sen neler yapıyorsun anlat. Ay nasıl özlemişim seni.
Ne yalan söyleyeyim, benim için de biraz ani oldu Leyla. Hatta e, evlenmene üzüldüm.
Üzüldün mü? Neden?
Benden on gömlek üstün biriyle evlenmişsin. Hakkındır tabii, Allah var, çok güzel bir kızsın. Ama askerdeyken ben senin hayalini kurdum hep Leyla. Askerden dönünce Çetin abim de geldiğinde seni ondan isteyecektim.
Yok artık Kadir. Şaka yapıyorsun değil mi?
Niye şaşırdın Leyla? Şaka falan değil.
Kadir, sen benim çok yakın arkadaşımsın. Biz çocukluktan beri arkadaşız.
Senin için öyle olabilir Leyla ama benim için öyle değil. Seni arkadaş olarak değil de küçüklüğümüzden beri hep evleneceğim kız olarak gördüm. Vallahi Mirza erken davranmış, yoksa ben seninle evlenecektim.
Mirza!
Anlamadım. Ne yapacaktın? Hı?
Be- benim kötü bir niyetim yoktu gerçekten.
Mirza dur yapma!
Sen benim karımla ne biçim konuşuyorsun?
Ay e bu sesler ne Sabiye abla?
Kız, kavga mı var acaba?
Mirza dur! Mirza bırak ya! Mirza yapma!
Ya ne oluyor oğlum?
Mirza bırak!
Anlaşılan sana kimse terbiye vermemiş.
Oğlum! Leyla ne oluyor?
Başkasının karısıyla nasıl konuşacağını sana öğretmemiş.
Bırak oğlumu bırak!
Tamam, ben sana şimdi öğreteceğim, merak etme.
Ne yaptın zannediyorsun sen?
Bak.
Oğlum!
Gözlerimin içine bak.
Bırak oğlumu ya, bırak!
Gözlerimin içine bak.
Mirza lütfen öldüreceksin çocuğu, bırak!
Leyla ile evlenmeseydin ne yapacaktın?
Sabiye teyze bir şey yap!
Hı? Söyle. Ne yapacaktın?